Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'a girmeme vesile olan elmalı bir kek vardı. Hatta ilk attığım, ya bu videoyu atalım deneyelim deyip attığımız bir video vardı. 4500 izlenme almıştı. Şimdi hemen aynı tarifi orada böyle kısa kısa anlatmıştık. Bir short videosu olarak yüklenmişti. Şimdi uzun uzun güzel güzel anlatmak istiyorum. Hızlı şekilde tarifimize başlayalım. Burada bir su bardağı sıvı yağım var. Hemen o akarken bir su bardağı yoğurdum var. Şöyle güzelce ziyan etmeden akıtalım. Ve bir su bardağı toz şekerim var. Şimdi bunları güzelce çırpacağım arkadaşlar. Böyle bir kıvam olacak. Göstereceğim kıvamda size. Bütün hepsi birbirine karıştığında homojen, böyle biraz akışkan, biraz yoğun bir kıvam. Hemen çırpmaya başlıyorum şimdi. Her zaman kekte yaptığım gibi şu şekilde karıştırıyorum ki etrafa sıçramasın diye. Yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, artık malzemelerim karıştı. Burada bir paket vanilyam var. Onu da alıyorum. Son kez bunu da karıştıracağım. Daha sonra bu karışımdan bir su bardağı kadar ayıracağız. Kekimiz piştikten sonra üzerine eklemek için. Evet, vanilyayla da güzelce karıştırdım. Şimdi şu çırpıcımı bir kenara alayım. Tekrar kullanacağım onu. Hemen burada bardağım var. Bir su bardağı kadar bundan ayırıyorum. Şöyle. Bunu keki yapmaya devam ederken dolaba kaldıracağım. Bu arada bir püf noktası bu tarifte. Tarife başlamadan hemen önce fırınınızı açarsanız, çünkü çok kısa bir tarif olduğu için hızlıca bitecek. O yüzden hemen hızlı şekilde hazır olsun. Şimdi bu karışıma 3 adet yumurta ekliyorum.
Şimdi yumurtalarımı güzelce çırpıyorum. Evet, yumurtalarım güzelce çırpıldı. Gördüğünüz gibi şimdi burada 2 su bardağı unum var. Onu ilave ediyorum. Ve 1 adet kabartma tozum. Şöyle güzelce onu da ilave ettim. Güzelce şöyle önce karıştırıyorum ki etrafa sıçramasın diye. Bu kekin kıvamı diğer keklere göre biraz yoğun olacak. Hemen sağ üst köşeye bir tane daha böyle bir kek bırakacağım. Çilekli, tam zamanı çilekli kek yapmanın. Onda da kıvam bayağı yoğundu. Çünkü üzerine elma koyacağız bunda. Onda çilek koyduğumuz için aşağı doğru çökme yapmasın diye yoğun kıvamlı bir kek olacak. Hamur olacak. Evet, çırpıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bayağı çırptım ama yanlarda un veya kabartma tozu birikintisi olabiliyor. O yüzden şöyle sıyırıp tekrar çırpacağım şimdi. Buna özellikle dikkat edin, yoksa kıvamında farklılık yaratabilir. Evet, artık kekimiz hazır. Hamurumuz. Şimdi şöyle güzelce bir sıyıralım. Şimdi kekimizi pişireceğimiz kabımı alacağım buraya. Evet arkadaşlar, benim böyle 23 santim bir kek kalıbım var. Şöyle birazcık yağ döküyorum. Her yerini güzelce yağlayacağım. Şöyle. Yan duvarlarda önemli. Keki çıkartırken sıkıntı yaşamamak için güzelce yağlıyoruz. Evet. Şimdi bunu da bir kenara alıyorum. Elmalarımı soyacağım.
Evet arkadaşlar, kek kalıbımı aldım. Şimdi kek harcımı şöyle güzelce sıyırarak döküyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi bayağı yoğun. Bu arada dilerseniz <clears throat> elmayı seviyorsanız bu harca hiç üzerine elma koymadan direkt harcın içerisine elma koyarak da yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Evet, şöyle. Güzelce sıyırdık. Şimdi hiç düzeltmeyeceğim vurarak. Onu kenara alıyorum. Kenara zaten düzelecek kendi kendine. Biz de o sırada elmalarımızı dilimleyeceğiz. Burada işlemi hızlı yapmanız çok önemli arkadaşlar. Şöyle ince ince, normalde tahtada doğrarsanız çok daha rahat olur ama ben göstermek için sizlere şu şekilde doğruyorum. Bu arada dilerseniz hamuruna tarçın da koyabilirsiniz. Tarçın da gayet zevkli oluyor hamurda. Elma ile biliyorsunuz tarçın gayet uyumlu ikili. Ah, elmam kırıldı ama yine de dilimleyeceğim. Biraz önce baktım, bu videoyu tam 7 ay önce yüklemişim YouTube'a. 7 ay sonra tekrar çekiyoruz ama daha detaylı. Şimdi kekimi şöyle bir vurdum, yayıldı. Elmaları bu şekilde üzerine diziyorum. İsterseniz çok sık dizebilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız tamamen size kalmış. İsterseniz küp küp yapıp üzerine de atabilirsiniz. Öyle de gayet güzel oluyor. Veya harcın içine karıştırabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Şu ortaya Gerek yok daha. Burada cevizim var. Şöyle bir avuç kadar. Onu da üzerine serpiyorum. Fındık da koyabilirsiniz. Ben de ceviz olduğu için ceviz koydum. Şimdi 170 derecelik fırınımıza şöyle göstereyim. Atıyoruz. Özür dilerim, biraz önce 170 derece dedim ama 180 derecelik fırına attık. Zaten aşağıya da yazacağım derecelerini. Evet arkadaşlar, hazır artık kekimiz, fırından çıkarttım. Şöyle göstereyim sizlere de. Güzel güzel pişmiş. Şimdi böyle bir 5-6 dakika bekletip daha sonra sosunu dökeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle bir 7-8 dakika beklettik. Şimdi ayırdığımız sosu üzerine güzelce yedireceğiz. Aslında bu tarifin en püf noktası burası. Şöyle yukarıdan dökelim. Daha sonra yedirelim. Her yerine kesinlikle bu sostan gelsin arkadaşlar. Daha sonra güzelce emmesini bekleyeceğiz. Ben özellikle kaptayken, yani kalıptayken döktüm ki tam böyle çeksin güzelce diye. Evet, şöyle aşağılara toplananları tekrar buralara alıyorum. Kalmayacak şekilde sürdüğümden emin olduğumda bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle 10-15 dakika sosu komple çekmesini bekleyeceğiz. Şöyle de göstereyim sizlere de. O kadar güzel kokuyor ki yani böyle yemek için sabırsızlanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kekimizi artık servis yapacağımız kaba aldık. Şimdi birazdan güzel bir dilimle tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi bütün sosu çekti. Güzel güzel. Şimdi hemen güzel bir dilim alıp içine de bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle güzel kocaman bir dilim aldım. Böyle içinde görün. Puf puf sünger gibi. Şimdi beraber tadına bakacağız. Evet, şöyle etrafında nasıl kızardığını göstereyim sizlere. Kocaman bir dilimle güzelce şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum sizlere de. Bakın, hemen tadına bakıyorum. Çok güzel arkadaşlar, gerçekten gerçekten böyle hafif sıcakken yemeniz çok daha keyifli olacaktır. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.